Benimkini açacak. Evet.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Arkadaşlar biz marketten böyle bir sürpriz kutusu gibi bir şey aldık değil mi Beren?
Evet.
Hem sürpriz kutusu içinden oyuncak çıkacak hem de aynı zamanda kumbara gördüğünüz gibi.
Kumbara. Çıkar.
Demir sen de göster bakalım.
Altından açılıyor.
Evet, bir bakabilir miyim? Bir inceleyebilir miyiz?
Evet.
Demir, Beren seninki neyli bu böyle?
Koala.
Koala mı?
Evet, kulakları yanlarda.
Nereden anladın?
Bakın çünkü koala ma mavi olur.
Benimki de
Bakın.
Aa,
palyaço.
Koala gibi.
Demir'inki de paylançoymuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paylanço. Burnuna bakar mısınız? Gözleri falan kocaman. Yalnız gördüğünüz gibi sürpriz varmış içinde. Bakalım. Hadi o zaman ilk önce kim açmak ister?
Benim bana bana. Benim.
Demir'inkini açalım o zaman. Ablası yardım etsin. Hadi bakalım. Acaba ne çıkacak Demir içinden? Heyecanlı mısın? Anneciğim makas getirsen daha güzel değil mi?
Demir koş bana bir makas getir.
Makasla daha güzel açabilirsin. Daha rahat açabilirsin bence.
İşte Demir gönderdim.
Elini acıtırsın. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu da ne kadar sevimliymiş ya.
Bu arada incele.
Burada biz bu sürpriz kutusunu açtıktan sonra tabii ki bunu kumbara yapacağız.
Evet.
Kumbara yaptıktan sonra da eğer ki yılbaşına kadar bakalım en çok parayı kim biriktirecek?
En çok para biriktiren. Ah, açtım.
Beren mi biriktirecek?
Koş.
Demir mi biriktirecek? Yılbaşında açacağız kumbaralarını bakalım. Ah, makas da geldi.
Ah!
Evet, boşalt bakalım şimdi neler çıkmış. Ah, bunlar ne? Aa, Lego çıktı.
Bekle. Zamanla çıkıyor.
Lego çıktı arkada. Aa, zıp zıp gibi bir şey çıktı. Ay ne kadar çok şey çıktı. Aa, bakar mısınız? Bunun küçüğü çıktı. Paylançonun. Bu da yapışan herhalde.
Evet.
Bu yapışıyor Demir. Legolar, puzzle'lar çıktı. Bak bunlar.
Bir tane de
Ha, bunu zıp zıpın üstüne takacak mısın? Beren şu zıp zıp şeyinin üstüne tak bunu. Ee, zıp zıp koleksiyonunu tamamla diyor. Bak bunlar koleksiyonmuş, gördün mü? Burada da etiketler falan var.
çıkmıyor. Bir tane kart gibi şey var.
Yapılacak şeylerin üstüne yapıştırılacak. Ne var? Bu neymiş Beren?
Çıkmıyor.
Ah,
O ne?
Bu da bir göz gibi bir şey.
palyaço.
Aa, bu da bu ne acaba?
Şuna.
Çok merak ettim. Çok değişik şeyler var ha burada.
Aa, bu buna.
Ne o? Büyüteç gibi bir şey mi?
Herhalde böyle.
Tak bakalım. Aa, ne kadar enteresan şeyler çıktı.
Takılmıyor.
Bak bu zıp zıpın altına da bunu takacağız böyle.
Takılmıyor. Aa.
Şöyle yapacağız. Ay ben tek elimle takamadım ama.
Ve altına mı?
Şöyle tak bakalım anneciğim, büke büke. Evet, büke büke tak bakalım çıkmaması için. Büke büke tak. Puzzle da varmış. Puzzle'ını da yap bakalım Demir. Bu puzzle'lar nasılmış? Nelermiş acaba? Puzzle'larda neler varmış?
Berencim şu puzzle'ları birleştirebiliyor musun?
Yapalım. Böyle.
Yap bakalım anneciğim.
En fazla böyle.
Bunu takamadın mı?
O ne anlamadım. Aa, ben şu parçasını görmemiştim.
Kağıdı falan da yok içinde, bakalım ne olduğunu. Bir tane puzzle Demir senin kolunun altında. Bakar mısınız böyle top? <laughs> Bunda gece lambası da çok güzel olur ha. Ama bu korkunç olur paylanço. Gece lambası yapsak bunu. <laughs> Gözleri gece parlar. Demir o zıp zıp oldu. Onu yapabildin mi anneciğim?
Yapmaya çalışıyorum.
Çok enteresan şeyler çıktı ha. İlk defa böyle şeyler gördüm. Lego çıktı. Genelde evet Lego çıkıyor ama bu kadar büyük Legolar çıkmamıştı. Demir seviyor ama bizde de çok Lego var.
Aynen.
Bayağı var Legolar arkadaşlar.
bin beş yüz tane.
Bayağı Lego takımımız var. Şu puzzle'lar da bayağı var ama ne olduğunu anlamadık herhalde. Bunları şey gösteren puzzle'lar.
Lütfen bakayım bana. Lütfen bakayım. Bakın.
Birleştiririz. Ay o cam <laughs> avizenin taşı gibi.
Aa, ne?
Avizenin taşı gibi o. Evet Beren anladı sanırım şu an. Bakalım. Büyüteç gibi bir şey mi acaba Beren?
Böyle bir şey. Bu.
Bak bakalım. Bak bakalım gözüküyor mu oradan bir şey?
Aa, yüz tane gö- görünüyor.
Ha.
beş yüz tane telefon var.
Bakayım biz de bakalım. Bakın. Bakayım bakalım. Aa evet bakın. Parça parça ayrılmış şekilde gözüküyor.
bin beş yüz tane.
Demir de bakıyor. <gasps> Tamam. Le Legomuzu, ay, puzzle'ımızı sonra...
Burada bir tane daha böyle. Şey, bakın.
Aa dönence de çıkmış yine. Evet. Geçen gün de dönence çıkmıştı sürpriz kutudan. Bu sefer de dönence çıktı.
Puzzle'larını kenara alalım.
Evet.
Bir tane de şöyle etiket çıktı.
Etiketi de sanırım şeylerin üstüne falan yapıştırmak için. İstediğin yere yapıştırmak için. Sticker, topaç üzerine yapıştırınız diyor.
Aynen. Ya bak bu, buraya da yapıştırabilirim.
Evet, onun üstüne de yapıştırabilirsin. Demir'inki arkadaşlar böyle zıplayan bir şey çıktı. Zıp zıp çıktı. Lego çıktı ve büyüteç gibi bir şey çıktı. Böyle parçalar.
Bir de puzzle çıktı.
Bir de e, şey çıktı. Neydi? Topaç çıktı. Bir de tabii ki puzzle çıktı arkadaşlar. Şimdi Beren'inkini açıyoruz bakalım. Aç bakalım Beroş. Makas vereyim mi?
Yok.
Ay Demir gözün çok büyük gözüküyor.
bin beş.
Kocaman bir gözün gözüküyor ha. Söyleyeyim sana. Yaklaş bakalım bana doğru.
Gelin gelin. Açtım.
Ay Demir'in gözüne bak.
Gelin koşun koşun.
Hadi gel aç bakalım sende ne çıkacak. Aa, sende de mi aynısı yoksa?
Evet.
İnanmıyorum. Aynısı <laughs> Beren'de de çıktı. Aynı şeyler çıktı arkadaşlar. Ama zıp zıpı tabii ki Beren'in kendi kabının ait olan zıp zıptan çıktı.
O ne?
Büyüteç.
Hayır.
Büyü Aa ne oluyor?
Hayır. Benim. Benim.
Ne oluyor?
Hayır, benim benim puzzle'larımı kendine karıştırıyor.
Tamam, herkes kendi puzzle'ını yapsın. Aa, tamam, herkes kendi puzzle'ını yapsın.
Tek bakacağım. Bakacağım. Ya ama benim.
Aa, aa.
Bakacağım tek.
Ama o ablanın, dur ablan da yapsın bakalım nasıl olacakmış.
O benim.
Ablan da yapsın. Ablanın puzzle, Legosunu verir misin Demir?
Alabilir miyim?
Ablanın Legosunu verir misin Demir? Hadi.
Tek bakmak.
Hayır. Evet Beren, sen göster bakalım Legolarını. E, zıp zıp.
Çıkartma çıktı.
Koalaymış gerçekten ha, süpersin.
Bir tane koala şeyi çıktı.
Zıp zıp. Evet onu öyle mi?
Ama ben bunu böyle falan tutup böyle.
Öyle mi tutacağım? Bence demirin üstünde olması daha güzel değil mi?
Hayır.
Çalışma masanın üstüne koyarsın.
Böyle koyacağım.
Çalışma masanın üstüne de koyarsın. Aynı şekilde büyüteç gözlük sende de çıktı. Bak büyüteç gözlükmüş.
Evet.
Evet. Süper.
Bu birleşik çıktı.
<laughs> Evet, seninki birleşik çıktı. Evet, bir Legolar, topaç ve puzzle aynı şekilde çıktı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Her şey aynı çıktı.
Demir. Bakacağım.
Ya içinden demek ki pek bir şey çıkmıyormuş Beren bunların.
Yani ama çok güzel.
Yani ben pek ben bekliyordum ki daha değişik şeyler çıkar.
Eğlenmek Ben bunlardan
Hani normal sürpriz yumurtalardan daha değişik şeyler çıktı. Ama e, hani daha büyük, daha güzel şeyler çıkar dedim. Çünkü hani ilk defa böyle bir şey aldık. Bak bunu da böyle arkadaşlar kapatacağız burayı. Kapat bakalım Berencim şurayı.
evet.
Orayı kapatacağız. Buradan da evet bunu artık kumbara olarak kullanacağız.
Bakacağım tek.
Çöpe atmak yok zaten.
Bakacağım.
Evet, beğendiniz mi çocuklar oyuncaklarınızı?
Evet. Evet.
Değişik bir sürpriz kutusu aldık. Evet, sürprizde bunlar çıktı.
Evet.
Ben pek şey memnun olmadım ama çocuklar sanki biraz memnun oldu arkadaşlar. <laughs> Neyse, bir dahaki sürpriz o zaman kutumuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun lütfen. Abone butonuna basarsanız çok mutlu oluruz. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın lütfen. Her gün yeni videolar atıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.